Merhaba arkadaşlar, ben Çağla, bu da annem Hülya.
Merhaba.
Bugün sizlerle elmalı kek yapacağız. İki tane, iki bardak unumuz var. Üç yumurtamız var. Şöyle göstereyim. Üç yumurtamız var. Bir tane vanilya şekeri var. Bir tane de kabartma tozu var. Bir bardak sıvı yağ. Bir bardak süt. Ve su bardağı şeker.
Evet. Biz daha önce de yapmış olduğumuz işlemde biz üç tane elmayı hafif şeker ile tarçınla biz e, ocakta birazcık yaptık.
Ve kabımız. Bu.
Şimdi ben size onları biraz dökerken göstereceğim. Şimdi kızım başlıyor.
Evet. İlk önce yumurtalarımızdan bir tanesini kıralım.
Evet.
Evet. Bir tane yumurtamızı kırdık.
Evet.
Öbür yumurtamızı da kırıyoruz.
Kırıyoruz.
Evet, kırdık. Evet, ötekini de kırıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar iki dakika ben ellerimi sıvayım. Devam edelim. Evet. Sonra neyi koyuyoruz?
Bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz.
Bir bardak şekerimizi koyuyoruz. Şöyle bir koyalım. Evet.
Evet.
Sonra karış
Ben sana yardımcı olayım. Kenara alalım bu yumurta. Sonra da mikser ile,
karıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, yanınızda anneniz olmadan yapmayın. Elinizi falan şey yapabilirsiniz, kanatabilirsiniz. Neyse, hadi başlayalım.
evet, anneleriniz olmadan kesinlikle mikser çalıştırmayınız.
Ben iki dakika ellerimi yıkıyorum.
Tamam kızım, bekliyorum.
Kurulayım. Evet, başlayalım.
Evet, başla bakalım.
Şöyle.
Nasıl? Güzel gidiyor mu Çağla? Evet, Çağla kek mi yapmayı çok seviyor. Ve en sevdiği keklerden biri de elmalı kek.
Evet, kapatalım şimdi.
Allah çıkmış zaten.
iki üç dakika karıştırdıktan sonra bu çıkabiliyor arada. Çağla biraz heyecanlı, o yüzden çıkabiliyor. Şimdi ne yapıyoruz Çağla'cığım?
Şimdi yağımızı koyuyoruz.
Evet. Dökelim. Aferin kızıma. Sonra ne yapıyoruz Çağla'cığım?
Sütümüzü koyuyoruz.
Evet.
Bir dakika. Arkadaşlar bu arada daha sonra bir sürü videolarımız da gelecek. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları açacağız. İstediğiniz kek tariflerini bize yazabilirsiniz. İstediğiniz videoları da yazabilirsiniz. Biz yaparız. Siz isteyin yeter ki arkadaşlar.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Kabartma tozumuzu koyuyoruz.
Şimdi kabartma tozumuzu koyuyoruz.
Evet.
Açalım.
Ben sana yardımcı olayım. Bardakları alayım.
Olur. Şunu şöyle koyuyorum.
Ver bakalım. Evet.
Bunu da açalım. Evet, bunu biraz çek.
Hı hı. Çekeyim, ben sana yardımcı edeyim. Yardımcı olayım biraz. Aferin sana.
Evet. Evet, bu da bitti.
Vanilyayı da boşaltıyoruz.
Evet.
Bir tane vanilya ve bir kabartma tozu yeterli.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olursanız, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Açalım. Bunu da koyalım.
Evet. Şimdi de bunu da alalım ki arkadaşlar görsün. Tamam Çağla.
Bunu da koyalım.
Şimdi de biz daha önceden üç adet elmayı, bir fincan şeker ve e, bir çay kaşığı tarçın ile ocakta biraz biz kavurduk.
Kızartın.
E, hafif böyle sulandırmadan onu ocaktan alıyoruz. Kekimizin içine ilave ediyoruz. Biz e, siz sesten rahatsız olmamanız için biz daha önceden yaptık.
Evet arkadaşlar.
Bu yüzden bunu ilave ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada önceden fırını açmayı unutmayın. Evet.
Evet Çağla.
Şimdi karıştıralım biraz.
Biraz bir karıştırıyoruz.
Sonradan açıyoruz.
Kapatalım.
Ha arkadaşlar bu arada sesten rahatsız olduysanız biz karıştırıp gelebiliriz isterseniz. Ama yine de bölmek istemem.
Şimdi ne ilave ediyoruz?
Unumuzu ilave ediyoruz.
Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar bu, bu arada annemin dediği gibi benim en sevdiğim kek e, elmalı kektir. Bunu da koyuyoruz.
Evet.
Oo, kocaman oldu. <laughs>
Evet. Şimdi
Birazcık karıştır.
karıştırıyoruz.
Anne ben bunu karıştıramayacağım. Sen yapar mısın?
Bir dakika, ben yardımcı olayım sana. Bunu bu şekilde biraz böyle yaptığımız zaman unları ve e, karıştırırken un gelmemesi için hafif böyle biraz çeviriyoruz. Sonra düşükten başlayıp yüksek dereceye doğru çevirebiliyoruz. Bu şekilde başlayabiliyoruz.
Galiba çıktı.
Yo, devam ediyor. Bu şekilde böyle.
Ha arkadaşlar bu arada bu çalışırken elinizi içine sokmayın. Çünkü eliniz kanar.
Evet, bir büyük olmadan kesinlikle çocuklar ocağı kesinlikle ve mikser kullanmıyorsunuz kesinlikle.
Hayır. Kullanmıyoruz.
Bir büyük olması gerekiyor.
Zaten annem de bana izin vermiyor.
Küçük şeylere karıştırması için izin veriyorum ama daha sonra ben kendim alıyorum. Bunu bu şekilde karıştırıyoruz değil mi Çağla?
Bardaklarımızı ben götüreyim şuraya. Evet.
Böyle çıkardık.
Evet.
Bunu böyle alalım.
Allah. <laughs> Dur. Bunu çırpıyor muyuz?
Bir kaşık yardımıyla
Çırpıyoruz.
bu şekilde bu kalıyor mikserde.
O yüzden.
Bazen bunu ben yaşıyorum böyle. Bu şekilde kaşık yardımıyla da ben yapıyorum evde kendi imkanlarımızla, değil mi Çağla'cığım?
Evet.
Evet. Bunu bu şekilde alıyoruz.
Arkadaşlar bu arada annenizi hiç üzmeyin. Anne lütfen yapalım demeyin. Anneniz sonra çok üzülür değil mi anne?
Tabii ki anneleri üzmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle çalışan annelerimiz varsa, evde çalışan annelerimiz varsa çocuklar annelerine her zaman yardımcı olmak gerekiyor bence.
Hı hı.
Bu şekilde karıştırıyoruz.
Sonradan karıştırıyoruz. Wow. Arkadaşlar bu arada ilk günden size güzel görünmek için bakın saçlarımı ördürdüm.
Evet, şimdi orta boy borcamımızı alıyoruz.
Evet. Şöyle bir borcam.
Borcamımızı alıyoruz.
Bu arada arkadaşlar siz almayın çünkü kırılabilir.
Evet. Bunu Çağla şimdi boşaltıyoruz içine.
Annemize
Çok akışkan e, olmayacak, katı olacak.
Allah.
Bu şekilde.
Ay çok ağırmış. Çok ağırmış.
Evet.
Şöyle
Bu şekilde
koyuyoruz.
koyuyoruz.
Evet, yayalım mı?
Evet, birazdan bir kaşık yardımı ile borcama yayacağız. Ben daha önceden fırını ısıtmıştım.
O yüzden
Ee, yüz elli derecede fırında o, yirmi yirmi beş dakika gibi bir bu şekilde biz tamamen alıyoruz ki içinde kalmasın diye.
ısıtıyoruz.
Bu şekilde kaşık yardımıyla artık parmak <laughs> oldu.
Ay şurası.
Evet. Elimi tekrar yıkıyorum.
Evet. Ve kaşık yardımıyla yayıyoruz.
Evet, diğer kaşığı çıkarabilirsin.
Sonradan yayıyoruz. Anne bir kaşık kalmış.
Evet, burada bir makinemiz de var. Biraz daha şimdi.
Ay çok sıcakmış.
Öyle mi, makine dolduğu içindir Çağla. Birazcık böyle yayıyoruz biz.
Arkadaşlar bu arada yineden söyleyeyim. Abone olursanız ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet, kızımı takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar annemin ve benim Instagram'ını koyacağım. Ve oradan bizi takip edebilirsiniz. Video gönderdiğimizde bakabilirsiniz.
Evet. Ortayı da birazcık yayıyoruz değil mi Çağla'cığım?
Hı hı. Böyle.
Böyle yapıyoruz biz.
Allah kaldı küçükler.
<laughs> Birazcık daha köşelere getiriyoruz.
Şöyle.
Evet. İçinde elma olduğu için üç adet elma yaptık biz.
Elmalı.
Elma olduğu için hamuru birazcık katı olabiliyor.
Evet.
E, çok akışkan olmaması gerekiyor. Yani yoğun e, katı olduğu zaman pişmesi daha güzel oluyor.
Arkadaşlar
Bu da bu tarafa da getiriyoruz bu şekilde.
şurası.
Bu şekilde ben kızıma yardımcı olayım.
Arkadaşlar siz de annenize ben yapacağım deyip durmayın. Çünkü anneniz üzülebilir.
Ama evde de yapabilirsiniz.
Yapabiliriz. Arkadaşlar mesela benim gibi arkadaşlar olabilirsiniz. Bizim bahçemiz yok. Zaten bahçemiz olsa da korona var biliyorsunuz dünyamızda. O yüzden çıkamıyoruz.
Evet, şimdi biz e, kekimizi, borcamımızı döktük.
Kekimizi koyalım.
Biz fırınımızı e, açmıştık daha önce. Şimdi biz fırınımızı yerleştiriyoruz.
Evet. Gösterelim.
Gösterelim yine de biz size.
Şöyle.
Şimdi de fırınımızı koyacağız.
Anne çok sıcak, sen koyar mısın? Evet arkadaşlar, bu şimdi on beş dakika falan pişecek. Piştikten sonra bay bay. Geliyoruz piştikten sonra. Evet arkadaşlar, kekimiz oldu. Oh, sıcakmış arkadaşlar.
Evet, sıcaktı. <laughs>
Elleyemedim.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada ilk baştan YouTube'dan ve sizden özür diliyoruz ilk videomuzdan. Çünkü biliyorsunuz bıçak ya da bir şey kullanırsak telif yiyoruz. O yüzden bir kereliğine kullanmak istiyoruz. Evet, keselim o zaman kekimizi.
Evet.
Bakalım tadı güzel olmuş mu arkadaşlar?
Duyuyorsunuz zaten sesini. Çıtır çıtır çok güzel pişti.
Evet.
Elimizle ellemiyoruz Çağla'cığım.
Arkadaşlar zaten annem fırından çıkartmaya çalıştı. Çok sıcaktı gerçekten de.
Evet. Bu şekilde
Evet.
gördüğünüz gibi şöyle görüyorsunuz zaten.
Keselim. Bakalım biz deneyelim bir.
Biz piş, sizinle birlikte bakalım dedik piş, pişmiş mi pişmemiş mi ne durumda diye.
Arkadaşlar üstünden dumanlar çıkıyor.
Evet, altı da pişmiş ve üstü de pişmiş gördüğünüz gibi. Şu an duman çıkıyor zaten gördüğünüz gibi. Bu şekilde biz elmalı kekimizi yaptık ve biz şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar evet. Bakalım tadalım. Arkadaşlar sıcaktır diye ben ilk önce anneme vereceğim.
<laughs>
<laughs> Hop, sıcak mı?
Çok güzel pişmiş.
Hı hı.
Herkese tavsiye ederiz.
Çok güzel arkadaşlar. Siz de denemeyi unutmayın. Ve son kez veda ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay arkadaşlar.